Kardeşi bir motor aldı benim başlık parasına.
<laughs>
Yedi tane beşi bir yerde. Yedi, yedi.
Emmi atıyorum. Hadi bismillah.
Tamam ha, o tarafını atacağım.
Anam yandım. Yaprak içi. Kızılırmak, yeşil ırmak, sen neredesin, ben neredeyim? Geç buldum, tez yitirdim, çektim. Abi ben sırrımı geri götürürüm ha. Bir köşeye çekilip geliyorum ben. İki dakika bir işim var. Osmancığın pirinci ünlü olmasına ünlü. Ama bu pirincin suyu nereden geliyor? Hüseyin kardeşimle beraber bu tarlayı biçeceğiz. Emmim eski usul biçiyor. Yürü heri, vur heri, heri, heri. Biraz kaşındırıyor mu ne? Ya ben çok kaşınıyorum Halil ya. Emmi çok kaşınıyorum ha. Abo!
Şurada un alayım, yüzüne çalayım.
Abo! Kayayı kırıcı tuttu ilvanlım, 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 aman aman.
Gündüz Gece yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Ananız ekmek yaptı, ben yiyorum, çatlayın da patlayın.